Sen var ya benim hayatımda gördüğüm en ama en yaramaz şey sensin. Hı. Sen de ikincisin. Ne yapmış arkadaşlar? Suçlu burada bakın. Bugün evde bir ara yalnız bıraktık bunu. Mamasını suyunu koyduk bunun. Eve bir geldik sadece yarım saat yokuz bu arada. Yarım saat yokuz. Bu ikisi yaramaz. Şunu devirmişler. Bu bir kurdele kutusu. Bu arada böyle kurdeleler duruyor. Biz de biz de hatta bunu böyle ulaşabilecekleri bir yerde unutmuşuz. Bunu almış şu beyefendi. Şu yaramaz. Şşt. Gel buraya gel. Bu mahkemeye alacağım seni. Denize de yapıyordum öyle. Almış bunu. Bir tanesini başlamış yutmaya beyefendi. Yutmuş, yutmuş, yutmuş. Rulo şeklinde yarısına kadar midesinde, yarısını ağzından dışarı sarkıyor. Boğulacak bak şimdi de ne yapıyor? Bırak paçamı. Bak hem suçlu hem güçlü dedikleri bu bakın. Hem sen kurdeleleri yut. Hadi kurdeleleri boş ver. Sana bir şey olsa yandık ondan sonra. Kafayı yeriz artık. Kafayı yeriz vicdan azabından. Bu da ona yardım etmiş. Desteklemiş yani onu. İnsan bir <laughs> pardon bir kedi müdahale eder ya bu küçük de. Bak bu hala paçamdan çekiyor. Ya bırak arkadaş dur bir. Hı? BİDİK. Bu manyak hadi diyelim ki bilmiyor. He. Ne havlıyorsun? Bak. BİDİK müdahale et şu olaya. Ben yoksa ısıracağım bunu. Ne? Vallahi ben köpek ısıracağım. Gazetecilikte bir deyim vardır. Arkadaşlar. Köpek insanı ısırırsa haber değeri olmaz ama insan köpeği ısırırsa işte bak o ısırırsa işte bak o haberdir derler. Onun için haber olmuyor şimdi bunu ısırırsak. <laughs> Bak. Paçamı bırak. Paçamı bak. Hı. Dolma gibisin bak. Bak dolma. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dolma bu. Heh. Dolma. Sadece ısır. Başka hiçbir şey yapma. Heh. Şimdi ben izin veriyorum ama bir, bir, bir hafta geçsin onların hepsini de eğitimle düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu ısırma doğru bir davranış değil. Neden? Çünkü şu an onun dişleri bakın var ya birer ustura gibi. Her yerimiz yara bere içinde senin yüzünden. Ha? Seni zanlı seni. Ben de popoyu vurayım. Madem sen benim canımı yakıyorsun. Bak gidişe bak. Gel buraya. Gel. Gel. Patilere bakın. Ayı patisi. Bir ayı besliyoruz. Ayı almışız yanlışlıkla. Kış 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 kış. <laughs> BİDİK. Ayarla bu işleri. Bununla başa çıkamam yoksa ben. Bu tam bir ayı çünkü ben bunu bir gün ısırırım ya. Heh. Saklanalım bakalım. Saklanalım.
Kamerayı koyayım hadi bak. Bu ne? <laughs> Kaçışa bak, ne o popoyu kaldı. Geldim geldim geldim. Kaç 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 kaç. Seyirciye bak. Şşt. Görüyor musun BİDİK? En güzeli BİDİK hiç o. Bak. Varlığıyla yokluğu belli değil. Bütün gün kucağımda. Aferin Bidik'e. Hı. Bidik'im benim. Hı. Bak denizde karşıda. Hadi pati salla bitirelim. Pembe patileri. Bay bay arkadaşlar. Ay. <laughs> Son şu zanlıyla bitirelim. Evi ne hale getirdi. Suçlu. Ta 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 tam. Ha? Her yer her yerde. Her yer her yerde. Her yer her yerde. Senin yüzünden. Suçlu sensin. <laughs> Ya tipe bak. Eyvah. Ödüm koptu. Yemin ederim ödüm koptu. Çok korktum senden. Ne yapacağız şimdi? Patilere bak. He? Ne? Ne istiyorsun? Bak yemin ediyorum seni öyle videolarda o kadar çok seni böyle ısırırım yerim diyen var ki atarım herkesin önüne seni. <laughs> Bütün Ver Patini takipçilerin önüne bir atarım seni, yem ederim. Tamam tamam kapatıyorum ben, kızdı. Hı. Ben biraz sonra güreşeyim arkadaşlar.